Selamünaleyküm. İyi günler arkadaşlar. Bugün teybime amfi bağlantısı yaptım. Ee, YouTube'da biraz araştırdım. Hiç kimse paylaşım yapmamış. Android multimedya için amfi çıkışlarını. Sadece bir kişi buldum. O da A U X olarak göstermiş. A U X çıkışı değildir. Ben sizin için göstereceğim şimdi çıkışlarını. Burada görmüş olduğunuz gibi bir, iki, üç, dört, beş tane amfi çıkışı var arkadaşlar. beş tane kablomuz var. Görmüş olduğunuz gibi. Bunun bir tanesi line out. Görmüş olduğunuz gibi beyaz kırmızı. Bunlar bir çıkış. Diğer kırmızı beyaz. Şöyle line front diyor. Bunlar bir diğer çıkış. Bir tane de bas için çıkış var. Yeşil kablo. Yani bu görmüş olduğunuz beş kablo amfi için ayrılmıştır arkadaşlar. Bilginiz olsun. İyi günler dilerim. İzlediğiniz için teşekkürler.